Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Antalya'da, Alanya'dayım. Ne zaman böyle Antalya'ya giderken Alanya'dan geçsem uğradığım noktadayım. Şimdi içerideki Turan Usta'yla sizi tanıştıracağım ama ondan önce ben birkaç tane ipucu vereyim. Turan abi bir Maraşlı. Evet, Alanya'da bir Maraşlı. O böyle Maraş lezzetlerini, Antep lezzetlerini, Çukurova lezzetlerini Alanya'ya taşıyan bir adam. Misler gibi bir usta. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım. İçeriye geçeceğiz ama ondan önce söyleyeceğim bir şey var. İçeride iki tane yemeğin tadına birlikte bakacağız. Nasıl yemekler biliyor musunuz bunlar? İkisi de Alanya mutfak mirasına dahil edilmiş iki tane lezzet. Evet, biliyorum merak ediyorsunuz. Hemen içeriye geçiyoruz. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin. Videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Turan Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür başladık. Misafirlerimiz gelmeye başladı. Pandemiyi bitirdik gibi herhalde biraz.
İnşallah daha iyi olsun bundan sonra diyelim.
İnşallah, inşallah bir daha Rabbim yaşatmasın bu pandemiyi bize.
Amin diyelim. Şimdi böyle bıçağın da bilediğine göre hazırsın.
Hazırız hocam, hazırız.
İlk olarak et dönerle mi başlıyoruz?
Et dönerle başlayacağız hocam.
Şöyle bir gösterelim.
Kıymasız sade yaprak döner.
Yaprak döner yapıyorsun ve en üstüne de böyle en güzel şeyi yapıştırmışsın böyle.
Evet.
Burada kuyruk yağı var.
Evet, kuyruk yağımız orada.
Abi memleketi ben içeri girerken söyledim ama bir de senden duysunlar. Neresi memleket?
Maraş, Kahramanmaraşlıyız.
Maraşlısın.
Evet, Kahramanmaraş.
Kahramanmaraşlısın. <laughs> Abi çok güzel. O bölgenin ne kadar lezzeti varsa Alanya'ya taşımışsın.
Taşıdık. Zaten baba mesleğimiz, amca mesleğimiz.
Eline koluna sağlık.
Babamızın, amcamızın mesleği. Bizi yetiştirdiler, mesleğimize verdiler.
Çok güzel.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Işıklar içinde uyusunlar.
Biz onlara layık olabilirsek ne mutlu bize.
İnşallah. Başlayalım abi. İskender dönerle başlayalım.
Başlayalım hocam. Başlayalım hocam.
Hiç kıyma karıştırmıyorsun.
Yok hocam, hiç kıymamız yok.
Dana eti midir, kuzu mudur?
Danayla kuzu karışık. Dananın döşü, kuzunun kuyruğu, dana butu. Dana but kullanıyoruz.
Şöyle yukarıdan aşağıya parça parça kese kese iniyor.
Evet.
Turan abi aşağı doğru. Yalnız abi keşke şu YouTube'un böyle kokuyu da yansıtma olayı bir çıksa da insanlar bu kokuları da alsalar. Burada misler gibi kokan bir aroma var.
Evet.
Et belli ki güzel bir et.
Etimiz güzel, soslanması güzel.
Abi sen şimdi Maraş'tan geldin ya. Şimdi Alanya'da böyle seni nasıl karşıladılar? Sen burada o lezzetleri ilk getirdiğin zaman Alanyalı çok yağlı, çok acılı, çok baharatlı dedi mi?
Tabii çok dediler.
Dediler değil mi?
Tabii çok dediler ama zamanla alıştırdık insanları.
<laughs> Alıştırdın insanları.
Sevdiler.
Şimdi hastan çok.
Kuyruk yağı yemiyorlardı. Evet, doktor değilim ama hastam çok.
Değil mi? <laughs> Akşam da öğlen servise dolup taşıyor burası.
Çok şükür, hamdolsun.
İnşallah daha iyi olsun abi.
İnşallah, inşallah. Rabbim bütün meslektaşlarımıza versin. Bütün bizim mesleğimizi yapanlar bu işin kahrını çektiler.
İnşallah herkese.
Bütün kebapçı kardeşlerimiz, abilerimiz.
Herkes emeğinin karşılığını alsın diyelim.
İnşallah, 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 inşallah.
Devam edelim abi biz. Şimdi etimizi kestik.
Evet, etimizi kestik.
Ne yapıyoruz?
İskender ekmeğimizi yağladık.
Tamam. Burada pidemiz var. Yarım pide.
Evet.
Dönerin kendi yağıyla mı yağladınız bunu?
Dönerin kendi yağıyla yağladık.
Tamam. Ekmekler tamam. Yanında yoğurt var.
Evet, yoğurdu var.
Bir porsiyon İskender döneri göstereceğiz.
Evet.
Biraz sonra bunu soslayacağız ama asıl tereyağı masada gelecek.
Hı.
Doğru mu?
Tabii, tabii, tabii. Masada misafirimiz İskender'ini yerken biz ona tereyağını dökeceğiz.
Şimdi tereyağı demişken biraz sonraki yemeğin de ipuçlarını verelim döner hazırlarken.
Bundan sonra tereyağlı yaprak ciğer yapacağız.
Ya o çok fena bir şey ya.
Bu tereyağlı yaprak ciğer de bizim ciğerimiz.
Değil mi?
Onu biz mal ettik. Bize ait.
Bu tamam.
Bu tamam hocam.
Tamam. Onun sosunu dökecek miyiz burada?
Burada dökelim tabii.
Tamam. Şöyle ben bir sosunu da göstereyim.
Evet, şıkır şıkır. Sosumuz şıkır şıkır kaynıyor.
Sos deyince sostan biraz bahsedelim.
Ya, domates salçası, rendelenmiş domates.
Domates salçası mı kullanıyorsunuz? Tamam.
Tereyağını da kavuruyoruz.
Açıyorsunuz o salçayı.
Böyle tuzunu atıyoruz. Bazen salçada birazcık böyle acılık var.
Böyle bir, bir kazan sos oluyor.
Bir lokma böyle küçük bir şeker koyunca onu da alıyoruz.
Severiz abi. Hiç sıkıntı yok. <laughs> O acı bize tatlı gelir şimdi masada.
Evet.
Bunu masaya gönderelim abi.
İskenderimiz hazır.
Bu gitsin.
Gönderelim abi başını.
Şimdi asıl meseleye geçeceğiz çünkü.
Eyvallah.
Tereyağlı yaprak ciğer.
Evet.
Hadi bakalım. Turan abi şimdi ciğere başlayabiliriz.
Evet. Abi kuzu ciğerlerimizi doğradık. Aman aman aman.
Ciğerler burada. Böyle yaprak yaprak doğranmış.
Ciğerlerimiz burada böyle doğrandı. Hazır. Yaprak yaprak doğrandı, evet böyle.
Abi artık sabırsızlıkla bekliyorum. Bunu da yapmaya başlayabiliriz. Tereyağlı yapacağız, değil mi?
Evet, yüz yirmi, yüz yirmi gram, yüz otuz gram ciğerimizi tartıyoruz. Aşağı yukarı bir, bir avuç ciğer geliyor zaten.
Tamam. Tamamdır. Tereyağına bıraktık.
Tereyağının içine bırakalım.
Abi bunu biz olabildiğince acı yapalım. Zaten birimiz Maraşlı, birimiz Adanalı. Bize yakışan odur.
Yeriz diyorsun.
<laughs> Yeriz.
yüz yirmi yüz otuz gram ciğer kullanıyorsun.
Evet, yüz yirmi yüz otuz gram.
Sen sadece yaprak döner değil ama normal e, bizim usul, Adana usulü, Maraş usulü, Diyarbakır usulü ciğerler de yapıyorsun burada.
Tabii ki onların hepsini yapıyor. Ciğer şiş, Antep ciğeri, böyle Antepler böyle büyük büyük doğruyor ya.
Alanya'da aynı Antep gibi, Adana gibi sabah kahvaltıda ciğer yiyen var mı?
Biz ilk zamanlar mesleğe başladığımızda dükkanı erken açıyorduk. Sabahleyin gelirler ciğer yemeye diye. Burada fabrika ve sabahleyin erkenden işe giden olmadığı için burada olmadı.
Burada öyle bir şey olmadı. Anladım.
O burada olmadı. Sadece saatlerce kömürümüzü yaktık. Hepsi o.
<laughs> Ondan sonra sen bu yaprak ciğeri yapmaya başladın.
İşte bu tereyağlı yaprak ciğeri bize babamız sabahları kahvaltıda yapardı böyle acılı acılı. Bir de soğurdu. Soğuyunca daha da lezzetli oluyor. Ekmeğe bana bana yiyorsun.
Öyle mi? <laughs> O zaman soğuttuk diye kaygılanmaya gerek yok biraz sonra masada.
He. <laughs> Yok yok yok.
Vallahi abi baba çok şey öğretmiş ya.
Sağ olsunlar. E zaten benim babam aşçı. Büyük babam aşçı. Büyük babamın babası aşçı.
Maşallah.
Hepsi kebapçı, ciğerci. Zaten bizim lakabımız kebapçılar Maraş'ta.
Abi sen sırtını güzel yere yaslamışsın ya.
Çok şükür ya, bana çok güzel bir el vermişler hamdolsun.
<laughs> Vallahi çok güzel.
İnşallah devam ettirebiliriz.
İnşallah. Senden sonra gelecek kuşak var mı?
Şu an yok.
Ama inşallah olur diyelim.
İnşallah olur.
Abi çok kısa sürede pişiyor diye ben biliyorum.
Çok çabuk çok tereyağında eriyor. Hemen ciğerlerimizin rengi değişiyor.
Bu kadar.
Renk değiştiği zaman olay bitmiştir.
Şimdi biz buna baharat olarak ne kullanacağız?
Baharat olarak birazcık sevgi, birazcık şefkat, birazcık da acısız toz biber.
Şu an bence aşk geldi.
Evet.
Aşk geldi. <laughs> Biz severiz toz biberi, kırmızı biberi.
Tuzumuzu da attık ve sonlandırdık. Bitti.
Bu kadar. Bunun çok güzel sunumu var.
Ciğerimiz hazır tabii ki.
O sunumu ben göstermek istemiyorum masaya gitmeden önce.
Hemen bizim sunumumuzu böyle.
Bu bakırlar Maraş'tan mı geldi abi?
Hocam evet, Maraş'tan bakırlar yaptırdık. Altına kül koyuyoruz.
Tamam.
Kül ciğeri devamlı sıcak tutsun, yağ donmasın diye.
Tamamdır.
Ondan sonra yağ ciğerimizi böyle.
Şöyle ben yakından da bir göstereyim.
Bu biraz biraz torpil olmuş hocam.
Bu biraz torpilli mi oldu?
Evet, torpil oldu. Herhalde siz olduğunuz için oldu büyük ihtimalle.
İzleyenler hakkını helal etsinler. Ama onlara söylediğiniz gibi yüz yirmi yüz otuz gram ciğer gidecek.
Evet, bu biraz torpilli. Evet. Evet. Üzerine de olmazsa olmazı
Kimyon.
kemin.
Sever.
<laughs> Ciğer kemini sever derler.
Ciğer sever. <laughs> Abi o zaman müsaadenle eline sağlık diliyorum.
Afiyet olsun hocam. Masamıza kapağımızı da kapatacağız böyle.
Ben masaya geçiyorum. Kapatalım abi, yavru üşümesin.
Soğumasın.
Hadi bakalım.
Ciğerimizi göndereceğiz ciğerlerime.
Gönderelim abi, biz arkasından gidelim.
Başta buyurun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi ustam da geldi, tereyağını dönerin üstüne dökecek. Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi tereyağını burası seviyor. Dökelim ustam. Neden? Çünkü yaprak ciğerlerinde de tereyağı var. İskenderlerinde de tereyağı var. Zaten İskender'de tartışmasız bir gerçektir tereyağı. Şöyle bol bol dökebiliriz. Tereyağı çünkü misler gibi kokuyor. Keşke az önce söylediğim gibi YouTube böyle kokuları da size gönderebilse. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Şimdi müsaadenizle ben tadıma geçiyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
İlk olarak böyle İskender'in tereyağından, sosundan, pidesinden şöyle hepsinden almaya çalıştım. İlk çatalım bu. Şöyle göstereyim bakın. Tereyağı daha üstünden damlıyor. Bu tereyağını çok seviyorum. Bence biz memleket olarak tereyağını seviyoruz. Hatta tereyağını sabah kahvaltılarında yumurtanın içerisinde sade, kaymakla, balla bile tüketen bir toplumuz ki İskender'in üzerindeki tereyağını bence hiç de tartışmaya gerek yok. Olmalı. İkinci lokmayı da sizler için alıyorum. Masaya bir Maraşlı'nın dokunduğu çok net belli. Nedenini hemen size anlatayım. Bakın burada acı ezme, hemen buradaki meyhane pilavı, buradaki soğanlar, biber turşusu, közlenmiş domatesler, biberler, burada cacık, salata, yeşillik, burada ikram. Yani buraya geldiğiniz zaman Alanya'da belki şaşırabilirsiniz. Çünkü her yerde böyle değil. Ama burada, burada gördüğünüz saydığım her şey ikram. Ben İskender'in yine böyle göbeğinden şöyle eti bol bir lokma daha aldım. Aralarında kuyruk yağı hiç esirgenmeden kullanılmış. Hatta daha da yetmemiş, böyle en üstüne de kuyruk yağı yapıştırılmış bir yaprak dönerden bahsediyoruz. Bence buraya geldiğiniz zaman yolunuz Alanya'ya düştüğünde buraya mutlaka gelip uğrayıp bu dönerin tadına bakın derim. Şimdi müsaadenizle hemen şu kapağı kaldırıp ikinci yemeğimizin de tadına bakacağız. Burada yaprak ciğer var. Şimdi Turan abi diyor ki bunda diyor limonu esirgeme. Buna limon ekleyince daha da böyle diyor lezzeti, tadı, aroması daha da çok ortaya çıkıyor diyor. Ben sizler için hiç tartışmaya gerek yok. Önce bir şöyle limonsuz alayım. Çünkü bizi linç edebilirler limonsuz yemedin, direkt limon sıktın diye. Bunu sizler için alıyorum.
Kimyonu tam kıvamında yerinde. Acısı bol, acısı bol. Ben onu zaten istedim. Bir Maraşlı bir Adanalı birlikteyiz. Acısı bol olsun, o acı bizim için tatlı olur demiştim. Şimdi bir de Turan abi demişti. Buna limon sık. Şöyle bir Nirvana'yı bir yakala. Şöyle ben bir limonu esirgemeden sıkıyorum. Biz limonu ciğerde severiz, kebapta severiz. Şöyle limonu esirgemeden sıktık. Şimdi bir de böyle bunu limonla deneyeceğim. Çok haklılar. Turan abi de geldi zaten.
Hocam ciğeri çatalla yiyeceğim diye uğraşıyorum. Lütfen rica ederim.
Abi ben sen öyle al onu. Bir de ben alacağım. Tam da onu gösterecektim. Böyle suyuna bandıra bandıra.
Böyle.
Abi onu sen al. Böyle kendi yaptığını hiç korkmadan, esirgemeden gelip de yiyen, atan adamdan korkulmaz, her şey yenir. Abi ellerine kollarına sağlık. Gerçekten limon atınca, limon atınca, limon atmadan önceki tatla arasında on katı fark var.
Afiyet olsun hocam. Hangi tadı seviyorlarsa öyle gidiyorlar. Şimdi gelen misafirlerimiz yiyor. Sonuna doğru diyorum ki bir dilim limon sıkıyorum. Son dilimine. Ya diyor daha önce niye söylemedin limon sıkacağımı?
Değil mi?
Diyorum ki yarın da garantiye alalım.
<laughs>
Yarın da gelirsin limonlusunu yersin.
Yarın da gel limonlusunu ye. Valla iyi ki acısını bol attın. Bana göre çok iyi oldu. Ama sen burada gelen müşteri istemezse atmayabilirsin.
Acı atmıyoruz. Atmıyoruz. Acı atmıyoruz zaten.
Kimyon yakışıyor zaten. İçeride de konuştuk.
Kimyonsuz olmaz.
Vallahi çok iyi.
Afiyet olsun.
Samimi söylüyorum çok iyi. Abi gelmişken sana bir şey soracağım. Alanya'da neredeyiz?
Alanya'da neredeyiz? Eski Devlet Hastanesi kavşağındayız.
Bu kadar basit mi?
Alanya'da öyle derler. Eski Devlet Hastanesi kavşağındayız.
Böyle çevrede çok bilinen bir şeyler var mı arka sokakta?
Eski jandarma var.
Tamam.
Eski jandarmanın orası diyorlar. İşte çevre yolundaki Ziraat Bankası'nın arkası diyorlar.
Arkası. Tamamdır.
Yani en basit artık kolaylaştı. Ciğerci Turan Usta yazıyorsun telefona, buradasın.
Yazsınlar gelsinler. <laughs>
O bizim için şeylik yapıyor, rehberlik yapıyor.
Değil mi? Rehberlik yapıyor.
Telefona yazıyorsun ciğerci Turan Usta, buradasın.
Buradasın. Abi tekrardan eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim her şey için.
Ayağınıza sağlık, bizi memnun ettiniz. Ayağınıza sağlık.
Yüreğin dert görmesin abi.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi biraz da
Adanalıları ve bütün herkesi bekliyoruz. Adana'dan gelen misafirlerimiz bu ciğeri kabul etmiyor önce. Kabul etmiyorlar.
yedikten sonra
Kabul etmiyorlar. Böyle ciğer olamaz diyorlar. Bu Adana işi değil diyorlar.
e tabi biz mangalda alışmışız bir yere.
Doğru diyorum. Tabii Adana'da böyle mangalda alışmışlar ya, böyle mangalda ciğerlerini söylüyorlar. Onlar hazırlarken böyle bir ciğeri hazırlayıp onlara ikram ediyorum. Arkadaşlar bu bizim ikramımız, yer misiniz diyorum. Bu nedir diyorlar. Bir yiyelim bakalım diyorum. Yiyorlar, ciğer olduğunu söyleyince şaşırıyorlar bu sefer.
Senin şöyle bir iddian var. Ben masaya bırakırım ciğeri diyor. Eğer siz beğenmezseniz parasını vermeyin. Bu benim ikramım.
Yiyeceğiniz yemek ikramı.
Bu kadar. Ama herkes beğendi değil mi?
Bu kadar basit.
<laughs> Vallahi ben de beğendim. Ben Adanalıyım, ben de sevdim. Bir daha bir daha gelir yerim. Zaten bu lezzetler bana çok böyle şey değil, yabancı değil. Ben Alanya'ya her geldiğimde Turan abinin yanına uğruyorum.
Sağ olsun. Geliyorsunuz, evet, sağ olun.
Abi teşekkür ederim. Her şey için sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Saygılar hocam.
Şimdi geldik artık biraz da böyle fiyatları vermeye. Buradaki yaprak ciğer bu şekilde sunumuyla yüz yirmi yüz otuz gram, yaklaşık ağırlığı kırk T L. Hemen önümde gördüğünüz İskender döner. Yine yanındaki bu yancılarla birlikte otuz beş T L. Zaten Turan abi de adresi verdi. Artık biz videonun sonuna geldik. Böyle ortaya bir logoyu bırakalım sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan. Tüm Türkiye bu kanalı takip etmeye çağırıyorum. İki yana da video bıraktım. Onların da keyfini çıkartın. Kahveleri tazeleyin gelin, ben sizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Alanyasız, yaprak ciğersiz, İskendersiz kalmayın.